Evet arkadaşlar, gergedan böceği şu anda doğal ortamına gitmek üzere bırakıldı. Şimdi gitsin kendi ortamına, kendine bir eş bulsun, yavrular yapsın. İnşallah bunun da nüfusu çoğalsın. Elimdeyken biraz ot yanına bırakmıştım. O otlarla hayatta kaldı. Ben bayağı bir sevdim. Şimdi doğaya çıksın. İnşallah seneye yavrularını da görelim. Hareket etmeye başladı. Çok hantal arkadaşlar, çok. Maşallah oğluma. Hadi git bakayım. Hadi. Evet, o artık gitti arkadaşlar. Uçacak, kaçacak, kendine bir eş bulacaktır. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.